Öğrenciler burada uygulamalı eğitimle bilişim, elektrik, grafik, metal teknolojileri ve motor gibi çok sayıda alanla ilgili bilgi sahibi oluyor.
Bizim asıl amacımız en son teknolojiyi ilk önce yakalayarak, takip ederek ve bunu öğrencilerimize aktararak onların da bu şekilde ülkemize yaymasını hedeflemektir.
Öğrenciler meslek lisesine geldiği zaman burada el becerilerini geliştiriyorlar. Özellikle bizim meslek lisemiz hemen hemen bölgenin en büyük, en donanımlı meslek lisesidir. Buraya geldiği zaman mesela döner sermayesi var buranın. Döner sermayesi o zaman burada sürekli üretim yapılıyor. Üretim yaptığı zaman piyasada daha kolay da iş bulabiliyorlar.
Türkiye genelinde mesleki ve teknik Anadolu liselerine olan ilgi artıyor. Meslek liselerinde verilen uygulamalı eğitimle öğrenciler hem alanlarla ilgili bilgi sahibi oluyor hem de el becerisi kazanıyor.
İlimiz geniş bir genç nüfusa sahip. Meslek liselerinde öğrencilerimize biz mesleki eğitim veriyoruz. Gelişen iş piyasası, gelişen iş sektörü, sanayi sektörüyle bu gençlerimiz istihdam sağlayabiliyorlar. Kendilerine iş alanları bulabiliyorlar. Okulumuzda da bu alanlarla ilgili 8 alanımızda mesleki eğitim veriyoruz.
Karaköprü Gap Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde motor, metal teknolojisi, elektrik, elektronik, mobilya, grafik tasarım gibi alanlarında eğitim veriliyor. Verilen eğitimlerle öğrenciler mesleki beceriler ve teorik bilgi kazanıyor.
Mesleği hem de ders dışında gelip para da kazanabiliyoruz buradan döner sermaye sayesinde.
Yeni bir meslek ediniyorsun. Bu meslek işte gelişiyorsun falan. Mühendis olabilirsin, öğretmen olabilirsin.
İnsanı çekirdekten yetiştirmem de şu anda devlet açısından çok az bir miktarda personel az olduğu için yetkili bir eleman kalfalık öğrencisi lazım ediyor. Ve şu anda iş sektöründe işçi bulunmadığı için genellikle meslek lisesine artış oranı şu anda daha fazla bir nitelikte.
Hani direkt meslek sahibi olmamız için buradan öncelik eğitim alıyoruz. Mesela biz tekstil bölümünü seçtik. Buradan öncelik bir eğitim alıyoruz.
Daha erken yaşta meslek öğrenmeyi, bir de tekstil alan Urfa'da geliştiği için daha kolay işler yapabileceğimizi düşünüyorum.
2,5-3 senedir grafik tasarım işlerine uğraşıyordum. Kendisi Instagram sayfamda. Gittikçe profesyonelleştiğim için seçtim yani. Daha da burada çok iyi bir gelişim gösterdim.
Eğitimleri başarıyla tamamlayan öğrenciler bir işe girdiğinde veya kendi alanında bir iş yeri açması halinde orta kademe yöneticisi ya da uzman olarak kariyer hayatına başlıyor.
SEU projesiyle birlikte donatılan atölyelerimizde aynı zamanda döner sermaye çalışmaları da yapılmakta. Şu ana kadar 100'ün üzerinde öğrenci döner sermayedeki çalışmalarından dolayı hem okuyup hem de para kazanmışlardır. Bir asgari ücrete kadar öğrenciler ücret alabilmekte.
Gelişen teknolojiyle donatılan atölyelerde öğrencilerimiz günün teknolojisiyle eğitimini tamamlayarak piyasada istenen ara eleman kalitesine sahip olarak okulumuzda mezun olmaktadırlar.
Piyasanın mesleki olarak ihtiyacından dolayı, yani her geçen gün mesleğe olan önemin artmasından dolayı aslında gençlerimizin mesleğe yönlendirilmesi gerekiyor. Ve bu anlamda önem arz ediyor, ülke için de arz ediyor. Ve bu bağlamda gençlerimizi özellikle meslek lisesine yönlendirmemiz çok daha önemli olacak.
Yani şu an iş kolu olarak daha fazla etkinliğe sahibiz, daha fazla geniş alana sahibiz. Anadolu Lisesi'nden mezun olup işsiz kalmaktansa meslek lisesine gelinip iş koluna sahip olabilirler. Bunun sonucunda da öğrencilerimiz aktif şekilde iş hayatına atılabilirler. Şu an zaten eleman olarak, kalifiye elemanı olarak Türkiye'de büyük bir eksiklik var. Biz bu eksikliği kapatmaya çalışıyoruz.